Hadi sen de çık çocuk adam. Çıksana be. Oo, iyiymiş aslında ya. Merhaba arkadaşlar, TayFun'un Garajı'ndan hepinize selamlar, sevgiler. Hafta sonu gelirken şöyle bir BİMŞOK küçük bir hunt yaptım. Ee, öncelikle şoktan aldıklarımı göstereyim. yirmi bir Şubat ürünleri bunlar. Yarın satışta olacak. Şu arabayı bayağı bir internetten görüyordum. Bizim Rize'ye de sonunda geldi. Aldım. Ee, bunu açacağız, bunu inceleyeceğiz, buna bakacağız. GoKiddy'nin şöyle lisanssız oldukça uygun iki tane çek bırak araba. Sadece iki tanesini almaya gönlüm el verdi. İki tane arabasını aldım. Şöyle bir, herhalde bu bunun asıl gerçek adını bilmiyorum da yine GoKiddy markasının şöyle manyetik puzzle var. Bunları anlatacağım. Ve yirmi Şubat Cuma günü Aktüel'den de abi bunu, bunu nerede görsem alıyorum. Bunu nerede görsem alırım. Bayılıyorum bunlara. Yani şu yeşil plakalarla falan oldukça güzel bir projem var. İhtiyacım var bunlara. O yüzden alıyorum. Ee, hadi gelin bunları birazcık böyle bir açalım, bir bakalım, birazcık inceleyelim. Neler almışız? Bunlarla ne yapacağız? Evet, ilk ürünümüz Pilsan'ın mikroblokları. Ya bunu şu an için açıp yapmayacağım. Ben bunlardan oldukça fazla aldım. Biriktiriyorum. Şöyle masanın üstüne koyarsam eğer. Bu arada bunu iki yüz altmış liraya aldım. Yani şu Lego'da sadece şu tablayı yanlış olmasam iki yüz elli üç yüz liraya alırsınız. Hop. Hop. Hadi sen de çık çocuk adam. Çıksana be. Bir kameramanım olsa. No. Evet. Bayağı ara. Bunlar sadece Pilsan. BİM Aktüel'de ürünümüz bu kadardı. Şimdi Şok Aktüel'e geçiyoruz. Bunlar galiba yirmi bir Şubat e, ürünleri, yirmi bir Şubat'ın ürünleri. Şöyle bir GoKiddy'nin e, altmış T L'ye lisanssız arabalarını aldım. Hani bunu niye aldım? Belki ya şey için aldım. Çek bırak. Artı yanlış olmazsam kauçuk lastik altmış lira bir denemek istedim bugün. Bir Hot Wheels olmuş yüz kırk lira. Ya arkadaşlar görüyorsunuz aslında baktığın zaman şu arabada lisans yok diye sırf hani baktığın zaman metal hem kauçuk lastik hem de çek bırak mekanizma altmış lira. Yani düşünebiliyor musunuz? Demek ki lisanslara ve büyük şirketler ne kadar büyük paralar döndürüyor ya. Lisanslara sağlam para gidiyor belli. Şimdi hmm, böyle bir yeşil bir şeyin içine batırıp çıkarmışlar. Evet, lastikler kauçuk ama nasıl bir kauçuk? Böyle banyo terliği gibi bir kauçuktan.
Yani bir tane adam vardı. Kimdi böyle Porsche'ları alıyordu, baştan yapıyordu falan. Onları Porsche yapmak kolay. Hadi gel yiyorsa bunu yap. O yirmi beş numara Erzurum. Bunu bir Erzurumlu'ya hediye edelim yaptıktan sonra. Aa, şu araba hoşuma gitti. Zaten yaklaşık bir sevkiyata denk geldim. İçinde bir on on beş tane araba vardı. Bir en güzel buydu. Bakalım çek bırak mekanizması nasıl. Oo, iyiymiş aslında ya. Ya bu aslında şey için alınır ya. Mesela koleksiyon yapanlar arkadaşlar. Bunlardan da evinizde bulundurun. Elinizde bulundurun. Yani gelen küçük çocukları eli boş göndermeyin. Onlara da bir şeyler verin yani. Geldiği zaman ver eline gitsin. Aslında ben bundan birkaç tane daha almak isterim. Çok güzelmiş ya. Küçük çocukların gerçekten çıldıracağı bir oyuncak. Güzel. Ha, şu çok hoşuma gitti. Şu araba böyle enteresan. Ben bunu böyle bir açalım bakayım bakalım. Yani bu Porsche. Bunu Porsche'a benzettim. Bu kesin Porsche da. Abi bu nedir ya? Bu güzel bir araba ya. Böyle baktığın zaman şöyle göstereyim. Hani buna detay eklenebilir. Ha, boyası da çok bir şey yok. Hiçbir şey yok. Şöyle azıcık body kit de yapmışlar. Ha. Böyle hani bilgisayarda araba çizmişler gibi. <laughs> Evet, bunları bir deneyelim ya. Bunlara bir far mar bir şeyler yaptıktan sonra nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Yani aslında altmış lira gerçekten alınır. Güzel. Bu ikisi dursun. Şimdi asıl benim birkaç gündür merak ettiğim Gokidi'nin şu uzaktan kumandalı arabasıydı. Hemen açalım. Ya ben bunun kumandasına tav oldum arkadaşlar. Çünkü benim e, Temu kapanmadan önce Temu'dan aldığım oyuncak arabalar vardı. bir bölü altmış dört. Onların kumandası gibi ama sanki bir bölü altmış dört değil yani. bir bölü altmış dörtten azıcık hallice büyük gibi. Yani o abi hoppa şöyle bir çıkardık. Kutusunu atalım şöyle kenara. İçinden bir şarj kablosu çıkıyor. Tamam. Bakayım standart Type-C. Her yerine de vida koymuşlar. Şöyle bir küçük bir tornavida yardımıyla. Şunu da sökelim. Hmm. Bunlar ne? Metrik iki herhalde vidalar. Hatta metrik bir nedir bu? Kullanabilir miyiz acaba dedim. Arabaların altını falan kapatırken. Oo. Çekin istiyor. Çektim. Tamam ya. Transpet marka. Tamamen şu an arabayı arıyor. Hoppa. Oo. Güzelmiş be. Ağır. Evet arkadaşlar. Üstü metal. Üstü metal. Düşündüğüm gibi güzel. Ya şuna ne kadar tilt oluyorum. Şunu bir çıkaracağım.
Şunu çıkaracağım. Şunu çıkaracağım. Arkadaş spor arabanın arkasında ne işi var çekicinin ya? Şu dursun. Şunu at. Şimdi bu neye benziyor? Bu bir tane Ferrari Spider var dedi. Porsche Spider şeye benziyor. O tarz bir arabaya benziyor. E tabii ki araba lisanssız. E, üstü metal. Hani boyası güzel. Kırmızı. Hani buna biraz daha detay da eklenebilir. Ama ben bunları hiç detay eklemedim. O ayna detayları var. Çok güzel. Şimdi aşağısına altına bakıyorum. Altı benim bildiğim gibi. Lastikler güzel. Ha, bunlarla drift atamazsınız. Hemen şimdiden söyleyeyim. Belli. Kauçuk lastik bunlar. Çalıştıralım bakayım. Evet. Şöyle bir bakıyoruz. Şimdi kumandan burada. Şöyle kenara çektik şunları. Evet. Çalışıyor. Oo. Tamam. Şimdi bununla da güzel bir video çekeceğiz. Tamam. Ve kalite beklediğim kalite. Şöyle beklediğim kalite. Şimdi size kullanımını falan çok anlatmayacağım. Şimdi neyle kıyaslıyorum bunu? Bunu tatam işte bununla kıyaslıyorum. Baktığımız zaman bu benim e, Temu'dan aldığım oldukça güzel on numara bir arabaydı. Altına bakıyorum. Tamamen dur kapatalım da ışıklar bir sönsün. Tamamen birebir aynı. bir bölü altmış dört diyor. Ya büyük ihtimalle bunlar tamamen aynı fabrikadan çıkmış. Buna yakışıyor. Çıkacak arkada güzel görünüyor. Buna yakışmıyordu. Ama bu araba da güzelmiş be. Bundan iki tane aldım. Birini birine veririm vazgeçtim. Bu da güzelmiş. on numara güzel bir arabaymış ya. Şimdi test etmek istediğim şey şu. Acaba bu kumandayla içinden çıkan her kumanda birbirini tanıyor mu? Bakalım. Ben senin kumandan değilim evladım diyor. Bakıyoruz. Evet. Tamam. Bu bunun kumandası. Frekanslar aynı olsa da birbirlerini çalıştırmıyorlar. iki nokta dört diyebiliyorum. Evet. iki nokta dört gigahertz kontrol. Bunun bir de uygulaması da var. Ee, normalde şu an şeyden çıkmadı. Ee, GoKidi'nin ya da yok belki de kullanım kılavuzunda yazıyordu. Bir bakalım. Bunun güzel bir de bir uygulaması var. Ama bir A P K indirmeniz gerekiyor. Yani onu bilmiyorum. Ha, mobil uygulama için de şöyle bir burada şey var. Ee, Q R kod var. Bunu okutup uygulamayı indirip uygulamadan da kontrol edebilirsiniz. Yani güzel bir model. Bununla iki tane alıp oynadığınız zaman oldukça güzel, eğlenceli bir model. Hatta birazdan e, kamerayı kurup şöyle bir bunları kapıştırmak da istiyorum yani. Bakalım.
İşte yarışı araba kazanmaz.
Bir daha.
<laughs> Gel yanıma, nereye gidiyorsun? iki bir başla. Aa, Charlie. <laughs> Orada kaldım.
Dur ben sana yardım edeyim. İlk yardım.
Evet. Şok marketlerden aldığım bir sonraki ürün. Gold Kidi markasının yine manyetik puzzle'ı. Artı üç diyor. O zaman ben oynayabilirim. Şöyle bakalım. Ana! Küçük la bu. Bu biraz küçük. Kaç parça? kırk parça. Bakalım. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki abi Lego'yu anladık. Oyuncak arabayı anladık. Bunu ne yapacaksın? Bunu niye aldın? Bunu niye aldım arkadaşlar biliyor musunuz? Bundan şimdi küçük bir kule yapacağız. Adana Saat Kulesi. Bakıyorum. Oo. Yani malzeme, dur biraz ürünü anlatayım almak isteyenler için ama çok zor bulabileceksiniz. Her şok mağazasına yalnızca e, iki adet göndermişler. Ona göre dikkatli olun, çabuk olun, gidin alın. Biz Rize'de olduğumuz için bize geç gelmiş. Ben sevkiyatta gördüm, hemen aldım. Bakıyorum. Güzel. Malzeme aslında baktığınız zaman dış taraf e, güzel, kaliteli, böyle çok çirkin bir plastik değil. Hani şöyle camları biraz daha silip hani çocukların da oynayabileceği bir kalitede diye düşünüyorum. Biraz da şeye bakmak lazım. Kullanılan plastik için herhangi bir şey varsa onu da göstereyim. Neyse onları siz alırken bakarsınız. Biraz daha ha şurada galiba bir şeyler gösteriyordu. Bunlardan tam da anlamıyorum ama yirmi bir P A P Çin'de üretilmiş E C sıfır üç R. Ama güzel bir mıknatıs. İçinde kendi dönüyor. Kare mıknatısları var içinde de. Böyle hafiften bir hangi yüzeye denk gelirse o tarafa dönmeye çalışıyor. Bak şöyle hop. Şuradan. Bu arada ben bunun orijinal olanını da daha önce hiç elime almadım. Şimdi onunla bir karşılaştırma yapmak için almadım bunu. Şimdi zaten az çok biliyorsunuz ben ürünleri karşılaştırma yapıyorum ama kendi aldığım ürünleri karşılaştırma, sırf karşılaştırma yapmak için ürün almıyorum yani. Onu da söyleyeyim. Yoksa evde yer kalmaz. Bize para kalmaz. Ve evet, bunu bunun için aldım işte.
Ha, karavana.